Arkadaşlar tekrar merhabalar. TÖDER Türkiye geneli T Y T Sosyal Bilimler Testi felsefe sorularını çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Ee, bu bölümde din kültürü ve ahlak bilgisi sorularından muaf olan öğrenciler için e, yirmi bir ile yirmi beşinci soruları çözeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet, yirmi birinci soruyla başlıyoruz. İlk çağ filozofları her şeyin kaynağında yer alan ilk nedenin ne olduğunu sorgulayarak varlığı, evreni ve tüm gerçekliği genel ilkelere ulaşma çabasıyla anlayıp kavramaya çalışmışlardır. Bu anlama kavrama çabasını ise mitolojik, efsanevi veya geleneksel açıklamalarla yetinmeyerek kendi akıllarına ve gözlemlerine başvurarak temellendirmek istemişlerdir. Ortaya koydukları düşüncelerin sistematik felsefe olarak adlandırılmasının en temel sebebi ise bu düşüncelerin çelişkiye açık kapı bırakmamasıdır. Başka bir deyişle çelişkili düşüncelere tüm felsefi kapılar hiç açılmamak üzere kapanmıştır. Arkadaşlar parçada bu düşünce var. Şimdi soru kökümüze bakalım arkadaşlar. Buna göre ilk çağ filozoflarının aşağıdakilerden hangisine önem verdiği söylenemez arkadaşlar. Bakalım şimdi seçeneklerimize. A seçeneğiyle başlıyoruz. Eleştirel bir bakış açısına ilk çağ filozoflarında bu özellik vardır arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. Tutarlı düşünüş biçimine, tutarlı düşünme de vardır arkadaşlar. Dolayısıyla biz B seçeneğini de elemiş olduk. Mevcut değerlerin içselleştirmesine. Arkadaşlar burada tamamen öğrenilen bir bilgiyi içselleştirme olayı yoktur ilk çağ filozoflarında. Çünkü sürekli bir arayış içerisindedirler. Ee, var olan bir bilgiyi ya da düşünceyi asla kabul yoluna gitmezler arkadaşlar. Hep yenilerini öğrenmeye çalışırlar. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz C seçeneği olabilir. Akıl ve gözlem verilerinden faydalanırlar arkadaşlar. Var olanı anlayıp kavrama çabası içerisindedirler. Dolayısıyla E seçeneğini de elemiş olduk. Cevap seçeneğimiz C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. yirmi ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Bakalım bu parçada yer alan apoloji kavramı aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilmektedir demiş arkadaşlar. Şimdi parçamızı okuyalım dikkatli bir şekilde. Hristiyan felsefesi Hristiyanlık dininin ortaya çıkmasıyla on beşinci yüzyıla kadar geçen süreci içine alan dönem için kullanılır. Hristiyanlık yayılma sürecinde bazı felsefi görüşlerle karşı karşıya gelmiştir. Ancak bu süreç içerisinde Hristiyan dinine karşı yapılan eleştirilere cevap vermek adına bu din içinden bazı filozoflar çıkmıştır. Bu filozofların felsefesi apoloji olarak bilinir. Bu felsefi söylem ilk zamanlarda bazı felsefi görüşlere karşı yapılsa da zamanla dini açıklama felsefesine dönüşmüştür arkadaşlar demiş. Şimdi arkadaşlar bize parçada sorulan şu apoloji kavramının anlamı nedir arkadaşlar? Felsefe tarihine baktığımızda apoloji kavramının anlamı savunmadır arkadaşlar. Savunma olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda parçada da özellikle geçtiği için belirtiyoruz. Hristiyan dinine karşı yapılan eleştirilere cevap olarak da bu yöntem ya da bu kavram kullanılmıştır. Dolayısıyla bize apoloji kavramı hangisiyle nitelendirilmiştir diye sormuş. Bakalım seçeneklerimize. A seçeneğinde savunma kavramı var. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bu parçadaki görüşü aşağıdaki filozoflardan hangisi söylemiş olabilir? Bakalım şimdi parçamızı dikkatli bir şekilde okuyalım. Düşüncenin bana ait olan bir nitelik olduğunu anladım ve düşünce benden asla ayrılamaz. Var olan ben kesin mutlak bir varlığım, ancak düşünen, zekası ve ruhu olan ya da bir kavrayışı adı olan bir varlığım. Daha fazla bir şey olmadığım tam olarak ne kadar sıklıkla ifade edilebilir? Ben gerçek bir varlığım ve gerçekten varım ama neyim? Bu cümle oldukça önemli. İpucu cümlesi. Düşünen bir şeyim, kuşku duyan, anlayan, onaylayan arkadaşlar. Şimdi parçamıza baktığımızda düşünme kavramı üzerinde durmuş.
Parçanın genelinde bu kavram var. Düşünen insanın var olduğu ifadesi ya da yargısı var. Gerçek varlık anlamında. Biz felsefe tarihine baktığımızda bu düşünceye sahip olan filozofun Descartes olduğunu görüyoruz. Seçeneklerimize baktığımızda arkadaşlar D seçeneğinde Descartes var. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. yirmi dördüncü soruyla Kant ve Bentham'ın bu görüşleri aşağıdaki sorulardan hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi bu iki düşünürün e, söylemlerine ya da ifadelerine. Kant'la başlayalım. Ödev insanın kendi isteğiyle sorumluluğunu aldığı eylem, içten ve vicdanı tarafından verilen emirlerdir. Ödev bütün insanlar için geçerli olan ama kimsenin arzu ve isteklerine bağlı olmayan evrensel bir ahlak ilkesidir. Bakalım arkadaşlar. Bentham'ın görüşüne bakalım. Acı karşısında hazzı, haz karşısında acıyı ölçüp tartan biri faydayı hangisinde daha çok görürse ona yönelmelidir. Burada da arkadaşlar faydadan bahsetmiş. Çoğunluğun faydasına olan eylemler doğru olup bir haz verici ve mutlu edicidir demiş. Hazdan bahsetmiş ve mutluluktan bahsetmiş. Bakalım arkadaşlar. Hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yani hangi soruyla ilişkilendirilebiliriz bu düşünceleri, bu iki filozofun? Ahlaki eylemler doğuştan mıdır? Ahlaki eylemlerin doğuştan gelip gelmediğiyle ilgili her iki filozofumuz da bilgi vermemiş. Dolayısıyla biz A seçeneğini eliyoruz arkadaşlar. Birey eylemlerinden sorumlu tutulabilir mi? Burada eylemlerle ilgili de herhangi bir ifade yok. Çünkü Kant ödevden bahsetmiş, Bentham da faydadan bahsetmiş, haz vermeden bahsetmiş. Dolayısıyla biz B seçeneğini de elemiş olduk. Birey ahlaki eylemlerde özgür müdür? Yani biz bu soruyu sorduğumuzda yukarıdaki cevapları alamayacağız. Dolayısıyla C seçeneğini de elemiş olduk. Vicdan yol gösterici midir? Parçada ya da iki düşüncede de vicdanla ilgili de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla D seçeneğini de ne yaptık? Eledik arkadaşlar. Evrensel ahlak yasası var mıdır? Arkadaşlar bu soruyu yönelttiğimizde Kant evrensel ahlak yasasının olduğunu belirtir. Çünkü bütün insanlar için şurada özellikle ifade ediyor. Bütün insanlar için geçerli olan ama kimsenin arzu ve isteklerine bağlı olmayan evrensel bir ahlak yasası vardır diyor. Fakat Bentham'da bunun tam tersi bir durum var. Haz verici özellikler insanı mutlu eder. Birine göre, yani Kant'a göre evrensel ahlak yasası vardır. Bentham'a göre de yoktur. Dolayısıyla bu soruyu sorduğumuzda cevabını alabiliyoruz. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz E seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet, son sorumuza bakalım. Buna göre paradigma için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Thomas Kuhn'a göre bilimi anlamak için bilim insanının zihnini şekillendiren değerleri, zihin, zihinsel dünyasını, zihninde egemen görüşleri, yaşadığı çağın bilim dünyasını dikkate almak gerekir. Yaşadığı çağın bilim dünyasını dikkate almak gerekir. Çünkü bilimsel bilgiler ister istemez bunlardan etkilenmektedir. Kuhn belli bir bilim döneminde bilimsel çalışmaların gerçekleştirilmesinde bilim insanlarına kılavuzluk eden, dönemin bilim insanları tarafından paylaşılan görüşlere paradigma adını verir arkadaşlar. Evet. Şimdi parçamızda paradigmanın açıklaması verilmiş arkadaşlar. Yani bir, birden çok düşünürün bir araya gelerek herhangi bir olay hakkında e, ya da olgu hakkında düşüncelerini belirtmesi olayına da ne demiş? Paradigma demiş arkadaşlar. Zaten bize de paradigmanın ne olduğu sorulmuş. Bakalım şimdi. Bilimler arası işbirliğidir arkadaşlar. Arkadaşlar bilimler arası işbirliği değildir. Herhangi bir konu hakkında ortak düşünce ürünüdür. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. Bilim insanlarının belirlediği bilimsel çalışma alanlarıdır. Çalışma alanları değil, görüş alanlarıdır diyoruz. B seçeneğini de eledik. Bilim insanlarının bilimsel çalışmaları sonucu oluşan olgularla kanıtlanmış bilgiler bütünüdür. Az önce açıkladık. C seçeneğini de eliyoruz. Bilim insanlarının kendi aralarında yaptıkları tartışmalardır arkadaşlar. Paradigmayı bu şekilde de açıklamay- açıklayamayız. D seçeneğini de eledik. Bilim insanlarının olayları açıklamalarını sağlayan örnek modellerdir. Evet, tam olarak parçada vurgulanan düşünce budur. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz E seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, T Y T Sosyal Bilimler testimiz burada sona erdi. A Y T'de görüşmek üzere, hoşça kalın.